Bugün burada Ataşehir Belediyesi Neşet Ertaş Kültürevi Çok Sesli Kadın Topluluğu olarak 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak amacıyla bir araya geldik. Bu topluluk ev hanımı, çalışan, emekli, birçok kadının bir araya gelmesinden oluşan bir topluluk. Kadınlarla birlikte inanın çok güzel şeyler paylaşıyoruz. Ve paylaştığımız şeyleri de bugün sizlere sunmak adına bir konser düzenledik. Ataşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.